Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda hesap dizmenin on yedinci bölümündeyiz ve tekrardan Ahmet'in hesabını altıncı kez diziyoruz. Eğer ki videoyu beğenirseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarınızın hepsine de kalp atıyorum. Yorumda atabilirsiniz. Abone olmanız benim için en büyük destek, unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların devamı için de kesinlikle like atın. Ahmet'in hesabını altıncı kez diziyoruz ve bayağı bir dizdik arkadaşlar. Yani artık sayısını bile unutacağız neredeyse. Ama alıştık yani. Siz de alıştınız diye düşünüyorum. Seviyorsunuz hesap dizme videolarımı. Ee, isterseniz de devamı gelir. Bin elmasımız var. Ahmet yapıştırmış. Direkt diz dedi bana. Hemen dizelim arkadaşlar. Etkinliklerden başlayalım isterseniz. Şimdi ilk önce yükleme etkinliğindeki ödüllerimizi alıyoruz. Bir tane M on dördümüz var. Hemen süpürelim M on dördü. Özelliklerini buradan görüyorsunuz. Bence güzel değil çünkü isabeti düşürüyor. Diğer özellikleri güzel ama isabet düşüyorsa sıkıntıdır abi. Yani adama gitmez. Ve ben bunu cidden aşırı beğendim. Assassin's Creed pala ya da bıçak. Tam bilmiyorum ama e, büyük ihtimalle bıçaktır abi. Şimdi tam emin olmadığım için. beş yüz elmas yükleyince veriyormuş. Direkt alalım. Bunu ben de alacağım çünkü bayağı beğendim. Burada da yine buzumuz var ve tırpanımız var. Cidden buz ve tırpan ikisi de güzel bu arada. İkisi de güzel. Abi tırpan bence yani oyunun en iyi tırpanı olabilir arkadaşlar. Büyük ihtimalle oyunun en iyi tırpanı budur şu an. Çünkü çok iyi abi. Maviyi zaten aşırı severim biliyorsunuz. Hemen alalım. Bunlar da yine bin elmas yükleyince ikisini birden alabiliyoruz. M on dört boş zaten. Ahmet'inki daha güzelmiş. Evet, burada bu tırpan boş abi. Şu tırpan kesinlikle daha iyi. Bunu direkt kuşanalım. Havai fişek açısı. Hem fazla dikkat çekmiyor arkadaşlar. Bu çok dikkat çeker ama bu o kadar da çekmez bence. Çünkü e, sarı daha çok dikkat çeker abi her zaman. Ve evet, F F bıçağıymış dediğim gibi. Ve lobide gösterebiliyoruz ama yani böyle çok da güzel değil sanki. Tırpan aşırı iyi durdu. Tırpan dursun lobide abi. Muhafız duvarımızı da kuşandık arkadaşlar. Böyle bir e, turuncu bir muhafız duvar bence güzel, fena değil. Maviye karşı daha çok ilgim var ama bu da güzel yani, kötü değil, kesinlikle güzel. Evet, şimdi asıl yerimize geldik. Assassin's Creed Mistik mağazası. Ee, bence gayet güzel bir mistik mağaza arkadaşlar. Ben burayı bayağı bir beğendim ama bana yüzde altmış indirim geldi. Videosunu çekeceğiz zaten, rahat olun. Önce bir Ahmet'e dizeyim. Ahmet'e yetmiş indirim geldi şu anda. Şimdi Ahmet'in benden istediği ödülleri alacağız ilk önce. Tabii ki A K kutularını alıyoruz.
Buradan bunu aldık. Karşıya gidiyoruz. İlk önce oda kartlarını alalım. Ondan sonra e, direkt M P kırk kutuları. Bunları da aldık. Şimdi buradaki çantayı alacağız. Çanta çok iyi bu arada arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Kendime de alacağım. Çok iyi abi. Hemen hayırlı olsun yorumlara Ahmet'e. Alırız. Bence oyunun en iyi çantalarından bir tanesi diyebilirim. Çünkü bayağı bir beğendim arkadaşlar. Assassin's Creed'i çok severim zaten. Bence yani efsane bir oyun. Zaten dünyaca ünlü bir oyun. Kesinlikle mükemmel abi. Getirdikleri eşyalar, etkinlikler de çok iyi yani, aşırı iyi. Şimdi başka ne alacağız? Mor buzumuz var. Buradaki mor buzu da alacağız tabii ki. Kesinlikle değer. iki yüz elmasa garanti değer bu arada. Ee, gayet güzel bir buzumuzu da aldık arkadaşlar. Toplamda yüz doksan altı elmasımız kaldı. Bunlarla da e, daha alacak bir şey yok. Tabii ben şuradan Ahmet'e paraşütleri de almak isterdim ama maalesef alamayız. Çünkü bana yani alma dedi. Hatta az daha yani e, bayağı sinirleniyordu. Ben hadi dedim Ahmet'e alayım paraşütleri kanka ne olacak, dedi ki alma. Büyük ihtimal Elite Pass için saklayacak. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi muhafız duvara geldik. Burada yeni bir buzumuz gelmiş değil mi? Nerede la buz, göremedim. Ha. Mor olan. Evet, profile attı bizi. Mor olan buzumuz böyle arkadaşlar. Bu bende vardı biliyorsunuz. Bence eskidi yani, anladınız mı? Bunu artık tabii ki güzel buz ama eskidi hocam. Yani bu yeni olduğu için şimdi en azından bir gideri var. Şimdilik bu kalsın. Ahmet isterse değişir. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. Şimdi neler aldık? Tabii oda kartı aldık. Toplam altı oda kartı oldu Ahmet'in. Bir tane de kırmızı oda kartı varmış. Üretim diyarında bir tane kart var. Koleksiyonda bir şeyler aldık. Bir tane çantamızı aldık. Uy, çok iyi. Hemen kuşanalım. Bunu kuşanalım hemen. Şu lobiden de bakacağım. Aga, uuu, eğer bu kadar büyükse bu arada. Hemen bakalım. Arkadaşlar çantayı görüyorsunuz böyle boyu. Yani biraz büyükmüş ama harbiden ben bu kadar büyük beklemiyordum çantayı ama güzel ya abi, cidden güzel. Tırpan ayrı güzel. Tırpanı şu an görüyorsunuz. Tırpan bayağı bir güzel abi. Bence çanta da çok güzel. Bu kadar büyük beklemiyordum ama bence güzelliğini değiştirmiyor abi. Çanta gayet iyi bir çanta. İmkanı olan kesinlikle bu çantayı alsın arkadaşlar. Gayet güzel bir çanta diyebilirim. En güzel çantalardan bir tanesi olmuş Assassin's Creed çantası.
Buradan bu çantamızın seviyelerini de göstereyim. İkinci seviyesi böyle. Ve birinci seviyesi de yine, bu arada birinci seviyesi bile büyük yani abi. Çanta genel olarak büyük bir çanta zaten. Burada on tane A K, on tane M P kırk kutumuz var. Açacağız. Öncelikle bir bakalım kaç tane. otuz sekiz tane M P kırk parçası. A K'de de seksen yedi tane. Hemen ilk önce A K kutularını açalım abi. Uuu, onlu geldi. Buradan da sekiz geldi, güzel. M P kırkı hemen beklemeden açıyoruz. M P kırk bayağı kötü geldi. M P kırk gayet kötü geldi. Yani neredeyse beşin üstüne hiç atmadı yani. Garip ama şans. A K'den güzel geldi. Bak A K iyiydi. yüz kırk dört parçamız oldu A K'de. Gayet güzel. Kaldı iki yüz elli altı. M P kırkta birazcık az geldi. yetmiş altı parça yani. Harbiden az geldi. Toplam üç yüz yirmi dört parça kalmış. Yine ikisini de altı seviye yapmak için diyelim. Evet arkadaşlar, bu videoda bayağı bir şey aldık sizlerle. Neler aldığımı zaten siz de net bir şekilde gördünüz. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Hepsine kalp attığımı biliyorsunuz zaten. Ee, böyle videoların devamı için kesinlikle like atmanız, abone olmanız önemlidir. Ahmet'e de zaten alıştık artık yani altıncı kez hesabını izliyorum Ahmet'in. Hesap dizmenin de on yedinci bölümündeyiz. Yeni hesap dizmelerde ya da yeni videolarda görüşmek üzere. Diğer videoda kendi hesabıma elmas harcaması yapacağım. Hepinizi seviyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.